Bu skeç kesinlikle milli değerlerle dalga geçilme amacıyla tasarlanmamıştır. Tamamıyla mizah amacıyla tasarlanmıştır. Şimdi iyi seyirler.
Fakir söyle bakalım, düşman askeri sağ taraftan geldi, ne yaparsın?
Vururum onu komutanım.
Güzel. Peki sol taraftan geldi?
Vururum onu komutanım.
Aferin. Sağ taraftan geldi?
Vururum onu komutanım.
Seninle gurur duyuyorum. Son olarak ön taraftan gelince ne yaparsın düşman askeri?
Komutanım, bu memleketin tek askeri ben miyim?
Nefes alıyorum sen dalgalan, şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen rahat uyu, nöbetteyiz göz kırpmadan. Ben nefes alıyorum sen dalgalan, şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen rahat uyu, nöbetteyiz göz kırpmadan.